Hepinize hemen ekşerim. Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz sizler e, beni takip edenler, hepinizi çok seviyorum. E, <clears throat> bu şekilde bu e, bu böyle bir seri, şöyle bir seri çekiyordum. E, takipçilerimin selfilerine bakıyorum diye. Ve bugün de o seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Bakalım yeni takipçilerim kimlermiş veya yeni takipçiler var mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, altı yüz on beş. YouTube'da bu arada daha çok abonem var. Evet arkadaşlar, şöyle üstten gideyim birazcık. Sonra karışık yaparım yine. Arkadaşlar çok tatlı, şöyle ilk fotoğrafını beğeneyim. Hatta şunu beğeneceğim. Bu bayağı tatlıymış. Evet arkadaşlar. Oo, çok havalı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir e, şeye benziyor. Güzel bir hesabı. Ay. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafı geçtim. Arkadaşlar lütfen P K X D'de P K X D gibi yapın. Yani çocuk oyunu olduğunu bilin. Yani çocukların oynadığını. <clears throat> Neyse arkadaşlar, Allah'tan çok kaba bir şey yoktu. Arkadaşlar şu, şu, şu Simba'ya bakmak istiyorum. Benim kedimin adı da Simba biliyorsunuz. Ya beni takip edenler biliyordur. Hatta şu an yanımda çok tatlı. Simba. Baktı. Aşkım gel. Gel bir tane. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel fotoğraflar paylaşmış. Tatlı. Ay, oo, çok iyi arkadaşlar. Master Builder ile karşılaşmış. Yabancı galiba. Çünkü az önceki bak ay, yazıları falan yabancı. Evet arkadaşlar. Çok tatlı. Şimdi Love, Lovely Tiger'a gidelim. E, otuz bir tane gönderisi var. Ay az önceki beğenmeyi unuttum. Neyse. Evet arkadaşlar, çok güzel. Bayağı beğendim. Ve güzel bir hesap. Ve sade bir hesap. Ama çok güzel, sevdim yani. Bu ev onun mu acaba? Bayağı güzelmiş. Arkadaşlar benim takipçim kötü olma ihtimali var mı? Dediğim gibi her videomda diyorum ama gerçekten hak ediyorsunuz arkadaşlar. Çok tatlısınız. Yorumlarda da aşırı tatlı yorumlar geliyor. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Moral kaynağım. Siz benim moral kaynağımsınız. Mesela bir gün üzgünüm. Yorumlara bakıyorum. Güzel bir yorum geliyor. O kadar mutlu oluyorum ki. Kitty ve ismi şekli bayağı güzel bence. Şu fotoğrafını bayağı beğendim. Oo. Edit çok iyi edit yapıyor. Arkadaşlar tebrik ederim. Buradan beni izliyorsa tebrik ederim Kitty.
Wolves'luymuş galiba. Tamam arkadaşlar, bu arada Wolves'u tebrik ederim. Bütün takımlara saygılıyım tabii ki de. Dediğim gibi ilk videodan beri diyorum. Sıfır çekimi spoilerından beri diyorum. Bu arada arkadaşlar bizim kanalımızın ikinci yıl dönümü aşırı yaklaştı. Evet arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi ikinci yıl dönümü belki bunu yüklediğimde ikinci yıl dönümünü geçmiş bile olabilir. Belki ikinci yıl dönümü bunu yüklediğimdedir. Evet arkadaşlar hepimizin beni, beni bana bu zaman bana, bu zamana kadar te- destek veren hepinize sonsuz teşekkürler. Evet arkadaşlar şimdi videoma devam edeceğim. Edeceğim. Biraz kelime böyle şey şive gibi bir şey yapmak istedim ufak. Arkadaşlar Nisa T V. Aa Nisa. Arkadaşlar Nisa'yla biz bir ara video falan çekiyorduk. Nisa'cığım. Ve hatta gördüğünüz gibi ben onu çok eskiden, eskiden çok iyi kankaydık. Hatta benim canıma ilk gelen kişi oydu. Çok mutlu olmuştum o gün. Çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Çok komiksin Nisa. Çok tatlı arkadaşlar. Hepiniz çok tatlısınız. E, The Moxie'ye bakalım. Kıyafeti bayağı güzelmiş kombini. Aa Paris diye bir tane. Aa Paris diye YouTuber mı var? Ay kreatör. Çok şanslı bir arkadaşımız var arkadaşlar ya da oha. Üst üste oo. Oha. Arkadaşlar oha demem de normalde demeden duramayacağım. Arkadaşımız üst üste kreatörlerle karşılaşmış. Ha çünkü kendisinin on bin abonesi var. Tebrik ederim. Ha ben de diyorum neden <laughs> karşılaşıyor ve beni takip ediyor arkadaşlar, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim hepinize. Ve teşekkür ederim The Moxie. on bin abonesi olup beni takip eden çok kişi yok yani. Hiç kişi yok diyebiliyorum ama ben belki de vardır. Ama te- teşekkür ederim. Ya arkadaşlar bu arada tebrik ederim on k abone. iki gün önce mi olmuş? Ya da olduğunda önceden olduğunda sonra mı çektin? Evet arkadaşlar. Ecrin'e bakalım arkadaşlar. Ecrin. <laughs> Ters dönmüş. Aa, çok iyi arkadaşlar. Ben de bu Tom karakteriyle birlikte çekindim. Bu ne? Ha arkadaşlar ya böyle dilencileri ben de hiç sevmiyorum. Lütfen ayıcık ver işte. Ayıcık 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 ayıcık. Arkadaşlar tamam veririz de normal bir şekilde isterseniz veririz yani. Böyle dilencilikle bence çok kişi vermez. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Aa Öykü P K X'te. Arkadaşlar Öykü. Biz bir ara onunla video çekmiştik. Ya. Arkadaşlar dediğim gibi P K X'de küfürlü fotoğraflar vesaire paylaşmayın. Neyse arkadaşlar ben gününüzü sabitlememiş miyim?
Arkadaşlar yaz geldi ya, geceleri çok güzel oluyor ya. Of, çok tatlı oluyor. Evet arkadaşlar, ne o zaman serin serin hemen yataklarınıza gidelim. Ya, yatağımıza gidelim. Bunu ne zaman eklerim bilmiyorum gerçi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın baba. Oha, ilk defa hatasız oldu.